otuzuncu soruyu da hallettiğime göre geldim otuz birinci soruya. Şimdi otuz birinci soru diyor ki oğlum bu ne lan, sürekli bir şeyler geliyor ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Kardeşim benim bu bankalardan falan artık sıtkım sıyrıldı ya. Yani doğru düzgün ne bir zaten bir kredi veriyorlar ne bir kredi kartı veriyorlar. Ticari olarak ee, bütün limitleri dondurmuşlar, şey yapmışlar. Abi bir de aramayın bari ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Sürekli arıyorlar abi yani, ya da mesaj atıyorlar. Yani arıyorlar işte bireysel emeklilik bilmem ne ala. Oğlum önce benim paraya ihtiyacım var, belki bana para ver ya. Bak yani kitap basamıyoruz. Piyasa tıkandı. Yani dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya? Neyse açmadım telefonlarını. Onlara ders olsun falan. Onların da çok umurundaydı. Bankanın genel merkezinde o konuşuluyor değil mi? Mert Hoca açmadı mı? Nasıl olur ya? Hemen evine gidin falan. Neyse hadi bakalım. Diyor ki bir flash belleğin fiyatı Cenk'in parasından seksen T L, Can'ın parasından yüz T L, Göktürk'ün parasından yüz yirmi T L. Göktürk diye isim mi olur oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz? Göktürk, adamın adı Göktürk yani. Hani böyle elinde sopayla bütün binayı yıkabilir böyle Göktürk. Üçü birlikte aralı paralarını bir araya getirip flash bellek almak